Halk eşyalarını taşıyor. Hemen 200 metre önümüzde araçlar bu sokağa doğru ateş açıyorlar şu anda. Güvenlik için burada durmamız gerekiyor ama hemen ileride araçlar ateş açıyor. İnsanlar burada bu ateş altında eşyalarını taşımaya çalışıyorlar. Ne atıyorlar abi orada?
Orada o adına tank.
Tank mı atıyor?
Tank atıyor. O kurşunlar tank atıyor.
He. Nereye doğru atıyor?
İçeriye doğru atıyor.
Mahalleye doğru mu?
He. Onun 100 metre ilerisindedirler ha. Gençler de 100 metre ilerisindedir.
Sıkıyorlar çok da gençler. Bak sizi görünce değiller. Ya yazıktır valla sıkıyorlar. Siz gidin kadınlara sıkıyorlar valla. Şu gençler taşıyorlar ya.
Nedir bu? Hangi kanal? Kürt kanalı Ahmet. Ahmet çeksin, bak görüyor. Tofandır, tofan. Çeksin, tofanı çekmiş. Tofana şey.
Kaç valla.